User joined your channel. Allah, güzel rekordu. Ben yine söylüyorum. O İdris'in anasını o bacısını sikeceğim. Zamanı var. Acelesi User yok. Çakır'ın o anasını bacısını sikeceğim. Zamanı var. Acelesi yok. O Emrecan 38 binde o, o rekoru channel. bozan. Onun da o anasını bacısını sikeceğim. Hepsinin zamanı var. Acelesi yok. Bu saatte sonra göreceğiz. Kim kimin anasını sikiyormuş göreceğiz. <fittany: 'Mit...'. Sessizlik> Bu düzen değişecek Ya bizden uyacaksınız Ya bin biz kalana kadar Ölüp duracaksınız Lan Kerem Atın lan içeri Çok bakan soy almak istiyorsan vitamin Bizim kafayı yemişler içiyor Ritalin Bir cinayet sağlıyor Dayın malı lazım değil getir ipani Orijinali severiz sen keriz yemekleri biz Sirve miyiz, Everest en tepenin de tepesi Kirve miyiz, mikrofonla göster oldum neresi Yeni nesil bebesi bir gün bitecek hevesi Fakat bize koçum bülbüller yesin Pazartesi patronu taslayan Sosyetesi depresyon stres de bir Mercedes'i kesin bize harak versin Sonrasında ne bok yersin? yesin Fırtınayı kesin Desin neredesin çünkü desin neredesin Dün atı söyle şimdi kesin neredesin Kısa gele jantar oğlum ineriz araçtan Karamille sevişirim çocuğu tasa başman İki tane adamdan keskin Dünya gibi döner aynı yerde 35 Bir otobüs taniniyoruz yardım ama 30 keş Sonu gelmez bu işlerin TADO'nun gözleri zaten CINO Adana'da Dino var, Rotterdam'da Nimo Evini başına yıkan serseri Timo Timo, elindeki bomba mı ne o? Red Light'ta yok seni patlar Kero Sen Garfield, ben kötü kedi Şero ile yatar yedi sülalenin Nero Hello, hello, hello Lan tam dibi de sempatik Beto Demiş tokata vurdu çarpıldı keto Bütün pesimistlere vurayım Fetos Gerim Barcelona değil.